Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere belayı etme yöntemini anlatıyorum. Bu yaptığımız size gelecek olan belaları uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde çizgi çizim yerleri adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve Evinizin etrafında bir yere toprağı gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bize Ercüment Hocam Instagram kanalından takip edebilir. Takip eden herkese hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün size kendinize engel olamıyorsanız birçok kararı istemeden alıyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemi anlatıyorum. Bu işlem bu olumsuzlukları ortadan kaldırır ve her şeyi yoluna koyar. Çizgi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarına bakımı yapıyoruz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Takip eden herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Ercüment Hocam kanalında. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.